otuz bir Ekim iki bin yirmi iki tarihiyle biz eski hastaneden yeni hastaneye taşınmaya başladık. İki ay içinde de tamamen taşınmayı bitirdik.
İl Sağlık Müdürü Ertuğrul Güner, boşaltılan eski Atatürk Devlet Hastanesi'nin depreme dayanıklılık testi çalışmalarının başladığını belirtti. Test sonucuna göre yol haritasının çizileceğini ifade eden İl Sağlık Müdürü Ertuğrul Güner, planlamanın Amele Birliği ve Kadın Doğum Hastanesi taşınarak üç hastanenin aynı yerde hizmet vermesi olduğunu ifade ederek şunları söyledi.
Şu an için eski binada hizmet veren hiçbir kısım kalmadı. Tamamen boşalttık ve geçen hafta itibariyle de üniversiteyle yaptığımız protokol ve anlaşma şeyinde üniversiteden e, ekipler şu an için eski binada depreme dayanık testini başlattılar. E, bu süreç tamamlandığında bunu sizlerle paylaşırız. E, dayanıklı olup olmadığını, güçlendirme mi gerekiyor, yıkım mı gerekiyor, ona göre bir karar verilecek. Ona göre de bir yol haritası çizilecek. Şu an için e, testin başladığını size söyleyebilirim. O zaman belki bakanlıkla görüşülecek. Belki diğer iki ayrı olan hastane, kadın doğum, çocuk ve göğüsün burada toplanmasına karar verilebilir. Baştan beri zaten bakanlığımızın görüşmelerimiz bu yönde. Dayanıksız çıkarsa da güçlendirme yoluyla ya da hiç yıkım kararı gelirse yenisini yaparaktan da bir şekilde tüm hastaneleri bir yere toplamak ve artı bu yapılırken de orada tabii otopark sorunu bu şekilde de yapılırken çevre düzenlemesi ya da otoparkla yapılarken bu sorunu da ortadan kaldırmak.